Bilgi çağında yaşıyoruz. Bu bilgi ve iletişim çağı insana birçok kolaylıklar getirdi, birçok rahatlıklar getirdi. Ama kadın ve erkeğin birbirini anlamada aynı kolaylığı maalesef getirmedi. Bilakis bu modern sistem kadın ve erkeği karşı karşıya getirebilmek için, birbiriyle rekabet halinde, çatışma halinde olabilmek için ciddi anlamda projeler var, ciddi anlamda çalışmalar vardır ve dolayısıyla da günümüzde kadın ve erkeğin çatışması, geçimsizliği, evliliklerin sağlıklı yürümemesi, boşanmaların artması bunun bir sonucudur. Oysa insan hayatta niçin bu kadar mücadele veriyor? Mutlu olabilmek içindir. Düzenli, dirlik ve düzen içerisinde bir hayat sürebilmek içindir. Ama bunu yapabilmesi için de bu kadar imkanlara, bu kadar kolaylıklara, bu kadar teknolojik imkanlara rağmen kadın ve erkek birbiriyle rahat bir şekilde, uyumlu bir şekilde hayat sürdüremiyor. Bilakis kadın ve erkek adeta bir çatışma noktasında, rakip konumunda. Oysa kadın erkeği tamamlıyor, erkek de kadını tamamlıyor. İkisi bütünleştiği vakit ikinin gücü meydana geliyor ve tam insan o zaman oluyorlar. Bu noktada ciddi sıkıntılar var. Bu sıkıntıların başında da modernizm geliyor. Modernizm kadın ve erkeğin duygusal yönüyle birbirlerine bağlılıklarını engelliyor. Modernizm aileyi büyük bir engel görüyor. Özgürlük noktasında, serbestlik noktasında, rahat noktasında modernizm bunun için büyük bir engel, mania olarak insan kadınla erkeğin arasında bir engel olarak duruyor. Kendini bu şekilde gösteriyor. Bir defa şunu ortaya koymak lazım. Kadının ruhsal yönüyle, genetik yönüyle yapısı ayrıdır. Erkeğin ruhsal yönü ve genetik yapısı ayrıdır. Şimdi her şeyden önce her varlık özünün doğrultusunda hareket eder. Ne demek bu? Bir koyun, koyun gibi hareketler sergiler. Bir aslan da aslan gibi hareketler sergiler. Yani bir koyundan aslan gibi hareket bekleyemezsiniz. Bir aslandan da koyun gibi bir hareketler bekleyemezsiniz. Fıtrata aykırıdır. Herkes özünün doğrultusunda davranışlar sergiler. Bunu niçin söylüyoruz? Kadın, kadın gibi hareketler sergilemesi, kendini bu şekilde ortaya koyması, erkek de erkek gibi davranışlar sergilemesi ve onun gibi davranışlar ortaya koyması gerekiyor. Şimdi kadınlar erkeklere özeniyor. Erkekler de kadınlara özeniyor. O zaman ne oluyor? İnsanlığın dengesi bozuluyor. Bu fıtrata aykırı bir şeydir. Dolayısıyla sosyal denge de bozuluyor. Sadece insanlığın dengesi değil, toplumun dengesi de bozuluyor. Kadın kadın gibi davranışlar sergilediği vakit, erkek erkek gibi davranışlar sergilediği vakit birbirini tamamlıyorlar. Kadının vasfı ayrıdır, erkeğin vasfı ayrıdır. Hem fizyolojik olarak hem ruhsal olarak çok apayrıdır. Dolayısıyla bunların birbirlerine benzeyen yönleri yoktur. Ne yazık ki eşitlik adı altında birçok şeyleri birbirlerine benzetmek suretiyle Dengeleri bozmak. Yani insanın dengesi bozulduğu vakit, hayatın dengesi bozulduğu vakit ne oluyor? Huzursuzluk oluyor. Şimdi günümüzde teknolojik imkanlar o kadar çoğaldı, o kadar rahatlıklar var ama huzur da ona oranla azaldı. Bu konuları biz bununla ilgili çalışma yaptık. Yaptığımız bu çalışmaları Kadın ve Erkeği Tanıma Sanatı adı altında yapılan bilimsel çalışmalar var. Fıtrattan gelen özellikler var. Bunları harmanladık ve dolayısıyla bu çalışmaları en kolay, en sade bir şekilde okuyucularımıza paylaşmak istedik. Ve bunları öğrendiğimiz takdirde de en azından bilinçli hareket etme noktasında, ölçülü hareket etme noktasında farkında olmadığımız bir takım davranışları sergilediğimiz noktada asgari ölçüler dahilinde huzuru yakalama peşinde olduğumuzu söylemek durumundayız. Amacımız insanlar huzurlu bir şekilde hayatlarını sürdürebildirsinler. Yani insanın yaratılış amaçlarından bir tanesi de mutlu olmaktır. Mutlu olması için yüce yaratan insanı yarattı. Neden? Mutlu olan insan bir defa üretken olur. Mutlu olan insan yaşadığının farkına varır. Problemli, sıkıntılı, sorunlu insan hem kendine sıkıntı olur hem de etrafına, çevresine zarar verir. Ama mutluysa pozitif enerji saçar, mutluysa etrafına, çevresine güzel bir şekilde duygularını onlarla paylaşır ve aynı zamanda üretken olur. Güzel şeyler yapar. Hem kendisi için, hem çevresi için, hem de toplum için. Bütün bunlar yapılabilmesi için öncelikli olarak şunu söylemek gerekiyor. Bilgi çağında yaşıyoruz. Evet, doğru. Bilgi çağında yaşıyoruz. Ama yani insanlar televizyonlardan olsun, sosyal medyadan olsun ve diğer bütün iletişim araçlarında olsun birçok şeyleri görüyor. Görsellik çağı ön planda. Her şeyi görüyor, duyuyor. Ama bunların çoğunun altyapısı yok. Meseleyi sadece bilmek önemli değil. Meselenin başlıklarını bilmek önemli değil. Her meselenin önce insani boyutu var. Ondan sonra sosyal boyutu var, tarihsel boyutu var, yöresel boyutu var. Bir sürü yönleri vardır. Yani bunun altyapısı olmadan sırf kulaktan dolma bilgilerle insanlar kendilerini bilgili zannediyorlar ama bu bilgi aslında insanı cehalete götürüyor. Bilgili görünümün altında cehalet kol geziyor demektir. Bu cahil olmaktan daha kötüdür. Cahil insan cahilliğini bilir. Ona göre kendini sınırlar, ölçüsünü ortaya koyar. Ama kendini bilgili zanneden insan bu kadar falsolar verirse, bu kadar cahillikler verirse o zaman kendine zarar verir, çevresine zarar verir. İnsan bilinçli olacak ama bildiği şeyi de hakkıyla bilecek, kaynağından bilecek. Kulaktan dolma bilgilerle değil. Kulaktan dolma bilgiler ne işe yarar? Kulaktan dolma bilgiler dikkat çekmek içindir. İlgi çekmek içindir. O sizin ilginizi çekiyorsa ne yapacaksınız o zaman? Buna yoğunlaşacaksınız.
O konu üzerine araştırma yapacaksınız. İşte biz de kadın ve erkeği tanıma noktasında dikkatinizi çekebilmek için bu çalışmamızı yaptık. Bu çalışmada bilimsel araştırmalar var, fıtrattan gelen özellikler var, kadın ve erkeğin yapılarını ayrı ayrı detaylı bir şekilde anlatma durumları var. Bunları kişi bildiği takdirde, nedenini, niçinini bildiği takdirde kendisi önce kendini tanımış olacak. Ondan sonra karşı cinsi. Bu birinci derecede evliliklerde karı koca için geçerli. Yani ikinci derecede toplumda diğer insanlarla, iş yerinde, çalışma hayatında, sosyal hayatta karşı tarafın insanları tanıma noktasında ölçülü olduğu vakit ne yapması gerektiğini bildiği takdirde ne oluyor o zaman? Olgun davranmış oluyor. Anlayışlı oluyor. Kendisini strese sokmuyor, zorlamıyor. Çünkü yapılan her hareketin bir nedeni vardır. Yani bildiği takdirde de kendini frenler, ölçüsünü ortaya koyar. Dolayısıyla bu noktada insanların bilgiyi edinme noktasında bilinçli davranmasını, ölçülü davranmasını bilgiyi kaynağından öğrenmek suretiyle başta bilginin kaynağı kitaptır. İkincisi de hocadır. Ve bunu kitaptan ve hocadan öğrenerek elde ettiği takdirde kendisi kazançlı çıkaracak ve hayatı anlamlı hale getirecek, yaşadığının da farkına varacaktır.